Ay ne kadar güzeller. Ay nêzîk e. Ava ya fahko. Aha. Yê benha pê, yê benha 4 ve 6, 6 tane burada. İşte 7 ve 8 ve 9, 9, 10, 11, 12. 12 pelineke. 12 başka var mı? Şurada da iki tane var. Burada iki tane var. Başka? 12, 12, 14. Bir dakika dur, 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 dur. 14, 15, 16, 17. Maşallah. <laughs> Ne gel? Ne gel, ne gel, ne gel.
Ey gittini.
Kura, tamam, ne? Berda, berda, berda. Kura xwaz talî ne kem çem çi.